İnanılmaz bir kar yağışı var. Dün akşamdan beri yaklaşık bir yarım metreye yakın kar yağdı. Bütün yollar kapandı. Biz de bu şekilde işe gitmeye çalışıyoruz.
Dünden beri kar yağışından nedeni Tatvan hayat felç olmuş. Bütün taksici arkadaşlarıma sesleniyorum. Dikkatli olun, yollar buzdur. Hepiniz lütfen zincir takın, bir de kaloriferlerinizi açın. Götürdüğünüz yolcular sizden memnun olsunlar, ama üşümesinler. Yardımcı olun.